Efes Antik Kenti Anadolu'nun batı kıyısında, bugünkü İzmir ilinin Selçuk ilçesinin 3 kilometre güneybatısında yer alan antik bir Luvi şehriydi. Kuruluşu Cilalı Taş devrine yani M.Ö. 6000 yıllarına dayanır. Şehir, M.Ö. 129'da Roma Cumhuriyeti'nin kontrolüne geçtikten sonra gelişti. Hellenistik ve Roma dönemlerinde en görkemli zamanlarını yaşayan Efes, Asya eyaletinin başkenti ve en büyük liman kenti olarak 200 bin kişilik nüfusa sahipti. Efes 2015'te ise Dünya Mirası olarak tescil edildi. Son yıllarda yapılan araştırma ve kazılarda Efes çevresindeki höyükler ve kalenin bulunduğu Ayasuluk Tepesi'nde Tunç çağları ve Hittitlere ait yerleşimler saptanmıştır. Efes Antik Kenti günümüzde ülkemizin en önemli tarihi yapılarından biridir.